Recording in progress.
Merhabalar hepinize. Geldik 32 numaralı Human Design kapısına. Bu bize ne anlatıyor? Bir hayalin ne zaman gerçekleştirmeye değdiğini bilme sezgisidir. Çünkü 32 numaralı kapı dalakta ve sezgilerimizin olduğu bölge dalak merkezi. 13 Ekim <clears throat> 2025, yani bugün saat 23.19'da Güneş transiti 2025 yılında tabii ki bu kapıya girecek. Mesela 2023'te 11.49'da girmiş. Bu tarihler arasında doğanlar mutlaka yılına bakarak hangi kapıda güneşin girdiğini bilmesi gerekiyor. Bu 19 Ekim saat öğleden sonraya kadar devam edecek. Yani 13 Ekim ve 19 Ekim arasında doğan kişiler bu kapının özelliklerine sahip kişiler. Bu kapı ne diyorsa siz de onları yapabilirsiniz diyelim ve devam edelim. Saati söyledik. 13 Ekim 2025 23.19'da ve 19 Ekim 2025 öğleden sonraya kadar saat, çünkü sizin bilmenizin çok büyük bir faydası size yok. Çünkü bu sene böyle. Doğduğunuz sene nasıldı onu bilmiyoruz. O yüzden kart çıkartarak bakmak gerekiyor. Hangi kapıda doğmuşsunuz? Kapı 32 için Gen Anahtarları kitabının yazarı Richard Rudd 64 Yol adlı kitabında söylediği söz. Hayata yeterince güvendiğimizde hayatımızdaki olaylara da güvenmeye başlarız. Bizi parçalamalarına izin veriyoruz ve bu da görüşümüzü yeniden şekillendiriyor. Sevdiğimizi koruma dürtüsünün yepyeni bir yaşam alanı açtığının farkındayız. Esas olan nedir? Bu büyük iç sorudur diyor. Kitap alıp okuyabilirsiniz. Yine Mevlana'mız yüzyıllar önce Human Design sistemi çok güzel tanımlamış. Dün zekiydim, dünyayı değiştirmek isterdim. Bugün akıllıyım, kendimi değiştiriyorum. Siz de bakın bakalım dünyayı, yani eşinizi, çocuğunuzu, komşunuzu, arkadaşınızı, müdürünüzü veya muavininizi veya emrinizde çalışan şefinizi, personelinizi değiştirmeye mi çalışıyorsunuz? Yoksa önce kendinizi mi değiştiriyorsunuz?
Herkes birbirini değiştirmeye çalıştırdığında hiçbir şey olmaz. Ama herkes kendisini değiştirmeye başladığında bütün dünya değişir. Haydi hep birlikte bunu yapalım. Üçüncü çeyrekte bizim bu kapımız. Bu Human Design bilenler için önemli, bizler, sizler için önemli değil. Güneş transiti neydi? İnsan tasarımında güneş transiti, güneşin kapılar ve mandala çizgilerinden yani daireden geçerken astroloji haritalarında biliyorsunuz yuvarlak bir daire var. Buna mandala diyor Human Design. İnsanlık üzerindeki etkisini yansıtıyor. Biz doğduğumuzda güneş başka kapıdaydı ama şu an 32 numaralı kapıda olduğu için 32 numaralı kapı hepimize bir şeyler yansıtıyor. Birimizi fazla, birimizi eksik, birimizi belirgin bir şekilde, bir diğerimize belirgin olmayan bir şekilde etkiler yaratıyor ve bunu bize yansıtıyor. Geçişler, tabi bu geçişler başkalarında ve çevremizde, dünyada görebileceğimiz ve aynı zamanda deneyimimizin bir parçasını haline gelecek fırsatlar olabiliyor. 64 kapıya bölünmüş bu daire, mandala dediğimiz daire. 384 adet de çizgi var. Her bir kapının 6 çizgisi var. Astrolojide nasıl 12 burç var, burada da 64 adet kapı ve hepsinin özellikleri farklı. Kapı 32 mandaladaki yeri burada. Burcu terazi. Şu an terazi burcunda ilerliyor güneş. Bakın mandala dediğimiz şey bu yuvarlak. 32 numaralı kapı dalakta. Şurada yeri ve ben biraz daha büyüterek size göstermeye çalışıyorum. Burası dalak. Sezgilerimizin olduğu merkez ve 32 numaralı kapımız yeri beden haritasında da burada diyerek geçiyorum. Şimdi bu gen anahtarı dediğimiz işte Richard Rudd'un yazdığı kitapta 64 Yol adlı kitapta var bunlar. Bunları başka yerlerden de derledim. Burcu Terazi 32 numaralı kapının. Amino asiti aspartik asit. Şimdi her bir kapı bizim vücudumuzda sentezlenen bazı amino asitleri destekliyor. O yüzden bu kapı varsa bu amino asiti bedenimizin desteklediği düşünülüyor. O yüzden ben burada amino asitlerini de söylüyorum. Fizyolojisi dalak, çünkü bölgesi dalak. İkilik çeyreğinde 4 tane çeyreğimiz var. Bu üçüncü çeyrek. Gen ailesi illüzyon yüzüğü, yani halkası da diyebiliriz. İllüzyon halkası. 32 ve 28 numaralı kapılar bu yüzükte, bu halkadaymış. Sizde 32 yok, 28 numaralı kapı varsa da 28 numaralı kapının etkisiyle 32'yi de etkinleştirmiş oluyorsunuz. Bakın yani 32 sizde olmasa bile ya bugünlerde herhangi bir gezegeniniz bu kapıda değilse de 28 kapı varsa sizde etkileşiyorsunuz. Bunun program ortağı yani Güneş 32'deyken dünyada 42 numaralı kapıda tam karşısında. Bu kapının gölgesi başarısızlık. Kendinizi başarısızlığa düşürmemeye çalışın, korumaya alın ve saygıyı elde edin diyerek devam ediyorum. <clears throat> Amino asitimizin, aspartik asitin formülü burada. Fizik, kimya, biyolojici veya bu işle ilgilenen sağlıkçı arkadaşlarımızın bilmesi açısından bunu buraya koydum. Şimdi biz bu 32 numaralı kapıda 13-19 Ekim 2025 tarihleri arasında Güneş bu kapıda etkinleşir, bu kapıyı etkinleştirirken, özür dilerim dilim sürçtü. Neleri söyleyelim, nelere dikkat edelim'e geçiyoruz. Daha büyük videoyu ben 2023 yılında yapmıştım. Onları danışmanlık alanlara yönlendiriyorum. Oralardan dinliyorsunuz. Eğer ki bu tarihler arasında doğmuş iseniz o videoyu bulup oradan dinleyebilirsiniz. Bulamazsanız da 32 numaralı kapının videosunu benden istersiniz. Ben size link olarak gönderirim, dinlersiniz. Hangi olumlamaları söyleyelim? Lütfen bu tarihlerde doğanlar bu olumlamalar ömür boyu söylesinler. Duvara asın, mutfağa asın, bilgisayarınızın önüne asın. Her nerede size görünecekse gün içerisinde oralara lütfen yazıp asabilirsiniz. Ama biz değerlerimizde bu olumlamaları bu hafta söyleyelim. Hangi fikirlerin gerçekleştirilmeye değer olduğunu sezgisel olarak biliyorum. Neyin işe yarayacağı, neyin kaynaklar yaratacağı ve bir hayali kazançlı ve etkili bir uğraşa dönüştürmek için neyin olması gerektiği konusunda bilgeyim. Doğru insanların ve doğru kaynakların bana çekileceğine ve böylece bilgeliğimi bana ve fikirlerime değer verecek biçimde kolayca paylaşabileceğime güveniyorum. Bugünlerde hayatınıza kimler giriyor, kimler sizinle temasa geçiyor ve bunlara dikkat edin. Bu insanlar doğru insanlar olarak düşünerek onlarla birlikte bir şeyler paylaşın. Ve sorusunu arayacağımız, düşüneceğimiz bu haftaki konumuz sınırsız bir yaşam size göre nasıl olurdu? Siz o yaşamda ne yapardınız? İşiniz nasıl olurdu? Ne güzel değil mi?
Bir tane daha. Şimdi bu hayaliniz var ve bu hayali gerçekleştirmek için hangi atlayışlarda bulunmanız gerekiyor? Hangi yeni adanışlarda bulunmanız gerekiyor? Bunları bir düşünün. Şimdi bu 6 günün teması da bu 6 günde başladığınız işe devam etmenizi ve prensiplerinize ve hedeflerinize sadık kalmanız öneriliyor. Aile, gelenekler, değerler, temellerle ilgili konular önemli. İstikrarlı ve düzeni korumak ve plana sadık kalmak önemli. Büyük projelere başlamanın, temelleri atmanın ve istikrarlı bir şekilde ilerlemenin zamanı. Bakın bu ne demek biliyor musunuz? Human Design birbirimize mayalanma verir. 32 numaralı kapısı aktif olan birisi ile bir projeye başlayabilirsiniz. Eğer bu kişiyle projeye başlarsanız zaten bu projenin ilerlememesi mümkün değil. Hani bazen bir işe başlıyoruz, çok büyük ümitlerle başlıyoruz, ilerlemiyor. İşte ne zaman, nerede, nasıl başladığımız, kiminle başladığımız, yalnız mı başladığımız önemli. Demek ki bir projeye başlarken 32 numaralı kapı aktifken başlayabiliriz. Başka gezegenler de burada olabilir. Yani kitap yazacaksanız Merkür buradayken başlayın. Bir eyleme geçecekseniz, bir eylem yapacaksanız Mars buradayken çok dikkatli olarak ama yapın lütfen. Yani bu şekilde gezegen etkilerini düşünerek gezegenler buradayken yapabileceğiniz şeyler var. Çevrenizdeki insanlara dikkat edin diyor bu kapı. Onlar da sizin için, sizin onlar için olduğunuz kadar faydalı olabilirler. Yani siz çevrenize, çevreniz size. Size bir teklif geldiği zaman, yani bir büyük projeniz var. Siz birinden fayda alacaksınız, destek alacaksınız ama çevrenizde birinin büyük bir projesi varsa siz ondan kaçmayın, kıskançlığa girmeyin mesela. Siz ona destek olun, o sizden faydalansın. Bu karşılıklı kolektif bir kapı, bu kapı diyebiliriz o zaman. Başkalarının projelerine yardım yapın ve sizin projenize nasıl yatırım yaptığını gözlemleyin diyor. Yani siz ona yaptığınız zaman o da size yardım edecekmiş. Sadece kişisel çıkarlarınızı değil, aynı zamanda grubun çıkarlarını da gözetecek hedefler belirleyin. Bunu burada yazıldığı için değil. Yani bu hedefleri yazıldığı için belirlemiyorsunuz. Yapmaya hazırsanız ve istekli olduğunuz için yapmalısınız. Mutlaka bu kapıdan önce bizi diğer kapılar buna hazırlamıştır. Bir düşünün, bakın bakalım neye hazırsanız onu yapın. Yani zorunluluk değil. Sadece istekli ve hazır olduğunuzu hissettiğinizde bunu yapın. Eğer böyle bir içsel hazırlık veya istek yoksa, yapmamışsanız böyle bir çalışma, gereksiz yere e, Yapmayın, plan oluşturmayın diye size söylüyor. Başka hedefler bulmaya çalışın diyor. Şimdi neler başka ne yaşarsak önlem alalım, ne yaşarsak buna devam edelim. Bu 6 günde 13-19 Ekim zaten bakın hep yukarıya tarihleri yazıyorum. Beklenti eksikliği, öncelik belirleme, uzun zamandır devam eden görevleri tamamlama, alakasız hedeflerden vazgeçmek size yardım edecek. Gelecek korkusu, başarıya ulaşma takıntısı, uzun süren işleri tamamlama isteksizliği, ilişkilerden çekilme fark ederseniz bunlardan lütfen uzaklaşın diyor Human Design Sistem'de size 32 numaralı kapı. Ve bir sonrakimiz 50 numara. Bir sonra da 19 Ekim 2025'te görüşmek üzere. Bir yıl boyunca bunları yapmaya niyet ettim. Dilerim sonuna kadar yapabilirim ve sizlerle kolektife katkıda bulunabilirim. Hoşça kalın. Abonem olursanız sevinirim sevgiler.